Ananı s**eyim, laptop kırılıyordu. Yanlış oldu. Bunu efektle yapmam lazımdı. Merhaba moruklar. Bugün sizlerle beraber sordum.
Anneciğim yat.
Yani sizlerle beraber kime benziyorum dedim sizlere. Siz de bana resimler gönderdiniz. Ben bunları kaydettim. Ve aldım, şu an bilgisayara attım. Yani resimler, olağanüstü resimler var. Bazılarına bakmadım, bazılarını gördüm. Zaten hep yazıyordunuz yorumlara. Sizce hangisine benziyorum?
Anneciğim sen güzel yap.
Yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Hani şuna daha çok benziyorsun
Sen güzel güzel. <laughs>
Bence maymuna benziyor arkadaş.
Mecnundur.
diyorsanız o kelimeyi unutmayın. Evet, bakalım sıramızda kim varmış?
Uyuyacak mı anneciğim? Kucağıma gel.
Mervan. Şimdi Mervan'a çok benzetiyorlar.
Sen kızım ya.
Ee, yüz hatları ve gözleri onun da çekik herhalde.
Benim şapşikim
Benim gözleri çekik.
Şapşik.
Benim de buralar kıpkırmızı oluyor. Böyle hani nasıl diyeyim sana, çok sıcak oldu mu, soğuk oldu mu, utandım mı?
Çirkin. Uyandın mı?
Benim buralar kıpkırmızı olur. Aynı onun da o şekil herhalde ama onun hep öyle herhalde, bilmiyorum.
Çok yattın. Ay çok yattın oğlum.
Belki ondan benzetiliyor.
Biraz daha çok yattı.
Hemen bak, kafasında bere varken ben de bir bere takayım.
Pilav yiyecek mi anneciğim?
O pozu vereyim bakayım olacak mı?
Pilav verir mi?
Deri ceket giymeye gerek yok. Bak şimdi bakalım.
Tipe bak.
Bak bunun küçük ağzına öyle.
Kafama da küçük gel.
Çirkin.
Ben ne kadar masum değil mi?
Evet, aynı Mervan moruk.
Çok çirkin.
Aynı birebir.
Ne demek?
Sen sabah görüyorsun.
Dur bakayım.
Seni
Çirkin.
Tabii.
sabah teyzeye vereceğim. Teyze de kahvaltı yapın.
Bak şimdi şu arkayı görmeyelim.
Ben yatıyorum, tamam mı?
Saçları bu kadar uzun değil herhalde
Çirkin.
Teyze sana pankek yapsın.
onun. Bak.
Canım için pankek yapacağım.
Pankek nasıl yapılıyor?
İyi, bu teyzenin de bir bok bilmiyor.
Ben pankek yapmayı bilmiyorum.
<laughs> Bu teyzen de hiçbir şey
Pankek nedir ya?
Evet.
bilmiyor. Kek mek yapmayı bilmiyor.
Bir pankek
Kek
Sizden
bilir.
kek.
gelenler de Mervan bu arada beni
Ha, eşe.
Normal kek yapamıyorum bu benim ben, ben <laughs> pankek yapıyorum.
izliyorsa izlemiyordur.
O yapma.
Eşeğin aklına karpuz kabuğu.
Sesler gel. Sen de bir video çekelim hacı.
O yapabilir mi?
Abi.
Malzememiz yok.
Mervan Reis de
<laughs>
Malzeme yok mu?
geçtik.
Aa.
Süte baktın mı ya senin?
Kapa şey kapattık ya.
Tamam da yani soğumuş mu?
O daha soğur mu? Beş dakikada soğuyacak bir süt değil o, soğumaz.
<laughs> Maymun.
Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen.
Pilav vereyim mi? Pilav yiyecek misin anneciğim? <laughs> Bak hala ne yapıyor?
Çirkin.
Teyze ne yapıyor?
Beni buna mı benzetiyorsun
Yat kucağıma.
Niye yatmadın?
kardeşim? Beni şempanzeye
Çok yattı kalktı.
Yat oğlum.
benzetiyorsun. Anıl. Sen yollamışsın bunu. Soyadını vermiyorum.
Saat kaç?
Ayıptır Anıl.
Ama şimdi uyuma. Pilav ye sonra uyu, tamam mı anneciğim?
Oh, moralim bozuldu.
Pilavımızı yiyelim.
Geç. Şimdi bu kim diye soran olacak, bu Bruce Lee'nin oğlu.
Şıkı bıkı şıkı bıkı hoplayalım.
Dokuza geliyor.
Bruce Lee'nin oğlunun yüz hattı benziyor. Şu çeneler, ben çok hani biraz daha zayıflayınca benim çene hattım daha çok çıkıyor. Benim çene hattı biraz böyle değişiktir.
Kalplerin sırrı. <laughs> Bak bak her sabah.
Bir de şöyle şöyle bunun gibi aynı. Bu Bruce Lee'nin şey gibi.
Aa, en
Bununki
Ses yok burada.
sevdiğim.
biraz zayıf bu. Benim tombullaştı biraz.
En sevdiğim bu lan.
Öyle geliyor çene hattı. Belki oradan benzetmiş olabilir. Gönderen kardeş.
Burada Beren diye bir kız da var böyle.
Bu da çok kötü çünkü boku bokunu öldü bu adam da. Bu nasıl öldü biliyor musunuz? Film çekimlerinde artık ailecek suikast mı yaptılar Bruce Lee'den sonra? Ee, gerçek tabancayla film çek çekiminde gerçek tabancayla vuruldu.
<laughs>
Sonra e, çekim kazası dendi. Her şey yaptılar.
Aha.
Kız şunu.
Ayakkabı yok anneciğim, düşersin.
Kız.
Bu adam, bu çocuğu niye öldürdünüz lan?
<laughs> Artık istemiyorlar.
Yani Bruce Lee'nin bütün soyu gitti.
<laughs>
Kızsana. Anne.
Ne?
Niye kızmıyor?
Yat.
Film izliyoruz.
Sal demiyor.
Evet.
Tamam ben ineğim, ben hayvanım, beni hayvana benzetiyorsunuz ya.
Kuşum.
Bak öküzüm ben ya, ben tamam şempanzeyim kardeşim. Yeter daha tamam, espri bir kere yapılır Anıl.
<laughs> O nedir ya?
Anıl iki tane fotoğraf göndermişsin, ikisi de hayvan fotoğrafı ya.
Gördüm.
<laughs>
Şöyle benziyor muyum mesela? Acayip hayvanlara benziyirsen, acayip hayvanlara benziyirsen. Evet tamam. Tamam. Yok anası abi Turgay. Johnny Sins mi?
Çok benimki.
Hani bak yine alakam yok.
Küp mü geldi?
Adam mavi gözlü. Gözler de böyle moruk, böyle açmış. Demek ki orada bir poz var. Yani tövbe estağfurullah, onu görmek istemiyorum şu an. O anı yaşamak istemiyorum. Tövbe estağfurullah bir şey gördüm şu an.
Johnny, Johnny. Bunun adı Johnny, Johnny'ydi lan.
Yine yanlış benzetme.
Bu kel.
Bunu da atladım. Anıl. Seni engelliyorum kardeşim.
Hayır.
Instagram'da seni engelliyorum. Anıl. Bu üç oldu. Üçü de gram benzemiyor. Hadi iki hayvan geçti. Johnny Sins ne lan? Tuh troll. Tam bir troll ya. Tam kafa dengi moruk bizim şeyde. C J mi? Abi sen artık şaka yapıyor olman lazım. G T A San Andreas'te C J ile ne alakam var lan? Ben atlet matlet diyorum ondan mı hani bu benzetme? C J ne alaka moruk? What the fuck? Ya severim C J. Reis'tir de bana benzemiyor moruk. C J bana benzemiyor. Delikanlı mıdır? Hastır. Ya bıyıklar mesela olabilir. Belki oradan benzetmiş olabilir. Uy. Bakalım kim var? Altar'ın oğlu Tarkan.
Hı.
Saçlardan herhalde. Uzun ya benim saçlarda.
Kuzu kurt.
Yok be, bu da benzemiyor. Oraya şu bıyığı ortadan ikiye ayırdım da. Yok bu da benzemiyor. Böyle de bıyık olur mu kardeşim?
Bakın ya.
Şu ortadan birleştir ya. Türk bıyığı böyle değildir. Türk bıyığı buradan birleşir böyle gider. Bu ortası boş değil yani. Adolf Hitler bıyığı şey gibi değil orası. Heh. Bu Belgo Türk herhalde.
Evet biliyorum.
Belgo Türk'e benzeten kardeşler de olmuş. Ama şu kadar diyeyim size, benzemiyoruz. Belgo Türk'le benzemiyoruz. Alakamız yok. Bu Belgo Türk herhalde şeydi. Ramazan ayında oruç bozmama challenge yapan kardeş herhalde. Değil mi? Bu.
Evet.
Ramazan'da oruç bozmama challenge. Nice içerik. Tebrik ediyorum. Belgo Reis. Türkiye'de yaşıyor değil mi Belgo Türk? Yani Türk yazdığına göre Amerika'da ama olabilir yani.
Evet.
Gurbetçi de olabilir. Yazın alta Belgo Türk'ü takip edenler. Evet, Belgo Reis'i de uğurladık. Bruce Lee. Bak bunu Sakal makal olmayacak moruk. Sakalsız düşün beni. Böyle. Böyle. Benzetiyorlardı moruk. Bruce Lee. Lakabım Berkeli'ydi benim.
Evet.
Benziyordum yani Bruce Lee'ye. Bruce Lee'ye benziyordum. Ama bak bunu ben koydum. Arkadaş bu fotoğrafı koymuştur. Bir tane daha Bruce Lee fotoğrafı vardı. Birazdan onu göstereceğim. Kenan'la hiç alakam. Bu Kenan'a hakaret moruk. Kenan ancak nasıl benzerim biliyor musun? Bak şimdi bak. Şimdi bak bak bak. Objektif konuşalım bak. Şu an Berke.
Pilav yiyecek mi? Tabletini olur mu?
Şimdi Kenan'ım moruk. Gördün mü? Görünmediğim için Kenan'a benziyorum. Zifiri karanlıkta ancak. Yoksa e işte moruk yani.
Pilav getireyim mi kızıma?
He işte. Kenan Reis'i de çok severim. Ezel dizisini izleyenler alta bir Ramiz dayı sözü yapıştırsın. Jackie Chan. Evet, bu videoyu kim çekecek? Jackie çek. Yok lan. Chan. Fotoğrafı çek. Nasıldı lan o espri? Espri unuttum ya. Jackie, Jackie Chan fotoğrafı çekeceğim. Heh öyleydi.
Ver bana pilav bana.
Yine saçlarla biraz gözlerim çekip belki oradan benzetmiş olabilirsin ya. Jackie Chan Reis'i de severim ama benziyoruz lan hafiften.
Hadi pilav getir kızıma. Gel gel sandalyende otur.
Bu ne oğlum? Samara Morgan'a benzedim. E işte tamam.
Ele ele yandım.
Anasının... Dur bakayım.
Dur ben sana pilav getireyim.
Dur. Dur. Bizde imkan yok. Cosplay gibi adamım o.
Ekleyeceğim mi anneciğim?
Cosplay gibi adamım moruk. Dur.
Ekleyeceğim mi? Bir tane ekleyeyim mi? Tamam yeme. Pilav getir, pilav.
Aynı.
Sana hoca pilav getir.
Tıpa tıp aynı. Şöyle de şurada da füze olsundur. Şurada füze moruk. Aynısı. Birebir. Birebir. Mükemmeliz ya. Bakalım öteki neymiş? Batuhan Çelik'e benzetmişler. Herhalde Batuhan kardeşe de yani şu anki elindeki tuttuğu şeye benziyorumdur herhalde. Anaboğa benziyorumdur. Yani hiç alakam yok. Batuhan kardeş saçları uzun ve bıyık sakal olduğu için benzetmiş olabilir.
Ne?
Da benzemiyoruz yani birbirimize.
Yok.
Evet.
Yok daha burada.
Ee, bu kadar arkadaşlar. Bu arada Instagram adresimi veriyorum. Şuradan çıkacak. Burası Instagram. Biraz bekleyelim. Instagram'ı görün. Okey. Şimdi şuradan Facebook adresim çıkacak. Biraz bekleyelim. Evet. Facebook'tan, Instagram'dan takip edin beni. Ee, ve şu hareket yapıp fotoğraf çekinin ve beni etiketleyin. Bak etiketlemiyorsunuz. Sonra neden görmedin diyorsunuz. Etiketleyene direkt beğeni atıyorum bak. Kardeşler orada şahit. Şu hareketi yapın ve beni etiketleyin. Like'ı ben atıyorum. Artı soru cevap videosu yapacağım. Soru cevap için de bana soru sorun Instagram'dan. Face'ten değil. Bu sefer Instagram'da. Ee, soruları sorun D M'den. Takip edin. Takipte kalın. Bu arada hangi e, Kişiye benzettiniz beni? Hani aşağıdaki Bruce Lee mi, Johnny Sins mi, hiç alakam yok. Şempanzeye mi? Yoksa Be, Mervan'a mı, Belko Türkiye mi? Kime benzettiğinizi yazın. Bazıları matrak diye şey yaz.
Belko Türk.
Kafa dengine benziyorsun abi. Kafa dengine benziyorsun.
Maymun, inek onlara benziyor.
Slenderman Slender'e benziyor. Ah, ah, ah. Dur şuraya bir gülme efekti, gülme efekti koy şuraya. Bayağı da bir esprilisiniz. Sizi çakallar sizi. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Seviyorum. Anıyorum. Baş tacısınız. Görüşmek üzere diğerki videolarda. Evet. Hadi kapanışı yapıyorum.